Abi siz abi beklesiniz ki ben vallahi...
Tamam ben senin.
Hadi Kurt Bey, hadi Kurt Bey.
Hadi aslanım.
Hayatımı kurtardınız. Linda ben. Çok teşekkür ederim.
Ya durduk yere başımıza bela aldık.
Ya siz hiç merak etmeyin. Ya ben gerekirse devreye girerim.
Avukat mısınız?
Değilim. Ama bu ülkede biraz sözüm geçer. Ha, size çok borçlandım. Taksinize binmek kısmet olur mu bilmiyorum ama beni mutlaka arayın. Borcumu telafi etmek isterim. Çok teşekkür ederim tekrardan. İyi günler.
İyi günler. Başkanım. İşlem tamam.
Oh. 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 Allah'ım şükürler olsun. Oh. Oh.
Tebrikler Kurt Bey. Bizi hiçbir zaman şaşırtmıyorsun ama bu sefer biraz da şans yanındaydı.
Şans değil Allah'ın emri.
Hadi be Kurt Bey. Zaman geçmek bilmedi.
Ne oldu ya? Biraz korkmuşa benziyorsun.
Öldüm Allah'ıma kitabıma ya. Oh. Vallahi bir ara gayipten sesler duymaya başladım. Biri Yasin okuyor sandım. Çok şükür.
Buyurun başkanım.
Gel. Gelin çocuklar. Oturun. Sizin gibi bir ekiple çalışmak çok rahatlatıcı çocuklar.
Teşekkür ederiz başkanım ama asıl aslan payı Altay ve Korkut'a ait.
Hamdi'yi de unutmayalım derim. Sonuçta büyük iş başardı.
Doğru. Hamdi sandığımızdan daha sağlam çıktı.
Yine de gün sonunda vardığımız nokta muhteşem başkanım. Ruslar ne Amerikalıları öldürüp bizi yeni bir savaşın içine sürükleyebildi, ne de ülkemizi birçok açıdan zora sokacak o patlamayı gerçekleştirebildi.
Yine de Rusların bu hamlesi çok sıra dışıydı.
Doğru.
Neyse ki ucuz atlattık.
Şimdilik. Hamdi'nin adamlarından gelen bir istihbarat vardı. Ejder'in sığınağı olduğunu düşündüğümüz yer. Orası ne oldu?
Temiz.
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 Temiz çıkıyoruz.